Altta da güzel güzel çalıyor oyun havalarımız. Hadi bakayım, hadi bakayım. Ev bakıyoruz GTA 5'te. Hadi. Üçüncü bölümde mi lan bu? 2 mi? 1, 2, 3. bölümdeyiz ya. Salak! Bölümleri bile hatırlamıyorsun. Ne biçim oynuyorsun? <laughs> Tamam kurt adamcığım, ne kızıyorsun ya? Buna da kızılır mı ya? Ha, buna da mı kızılır ya? Bu kaç liraymış? Aa, aa! Çok güzel. 128 lira daire. Ama şöyle bir şey var. Onlar müstakildi. Tek başımaydım. Burada daire. Aa, şöyle 109'a yok mu? 109'a hemen alayım. 109'a yok mu? Kurt adamın arabasını yaptırmadan hemen alayım. Ne konuşuyorsun orada? Şey ya kurt adamcığım, bir şey yok. Şey dedim, ev 128 lira mı öyle bir şeydi. Heh, bu evde 128 lira, araba çalışmıyor.